Beşiktaş'ın yıldız oyuncusu Rafa Silva, Konyaspor maçının ardından sakatlık geçirdi. Ağrıları sebebiyle antrenmana çıkamayan otuz iki yaşındaki futbolcunun, Kasımpaşa maçında forma giymeyeceği ortaya çıktı. Rafa Silva'nın, Fenerbahçe derbisine kadar iyileşip iyileşmeyeceği de netlik kazandı. Her iki B A L D I R A D E L E S I N D E sertlik ve ağrı, Portekizli orta saha oyuncusu için kulüpten yapılan açıklamada, Futbol A takımımızın Trendyol Süper Lig'de Tümosan Konyaspor'la oynadığı müsabakanın ardından her iki alt baldır adalesinde sertlik ve ağrı hisseden futbolcumuz Rafa Silva'nın sağlık ekibimizce yapılan değerlendirmesinde gecikmiş başlangıçlı kas ödemi, D O, birinci S, tespit edilmiştir. Takımımızın bugün gerçekleştirdiği antrenmanda yer almayan Rafa Silva'nın tedavisine sağlık ekibimiz tarafından başlanmıştır ifadeleri kullanılmıştı. Derbiye yetişiyor, Sabah gazetesinde yer alan habere göre, Rafa Silva, Beşiktaş'ın Süper Lig'in on birinci haftasında oynayacağı Fenerbahçe derbisine yetişecek. Siyah-beyazlı ekibin yıldız, teknik direktör Sergen Yalçın'ın görev vermesi halinde Sarı lacivertlilere karşı sahada olacak. Beşiktaş-Fenerbahçe derbisi, iki Kasım Pazar günü saat yirmi sıfır sıfırda Tüpraş Stadyumunda oynanacak.